Sevgili kardeşlerim, değerli dostlar, Fatma teyzeciğim, Muharrem amcacığım, benim gönlümün sultanı, mensup olduğum milletin yiğit evlatları. Şunu ifade edeyim. Yeni bir dünya kuruluyor. Ve bu dünya kurulurken ağlamanın, sızlamanın, aman bizi dövüyorlar demenin anlamı ve mantığı yok. Çünkü tarihe dönüp baktığımızda eğer bir millet bir başka millete muhtaç olur ise acımasızlıkla karşılaşır. O zaman biz Türk milletinin varlığı için, bekası için, Cumhuriyetimizin ilelebet ayakta kalabilmesi için mutlaka ve mutlaka kendi öz benliğimize yönelik politikaları geliştirmek durumundayız. İşte bu anlamda değerli dostlar, şimdi size birkaç gün içinde, yani Ocak 19'uydu zannediyorum, Ocak 19 2022'de dünyanın en zengin 102 dolar zengini bizi şimdi vergilendirin diye bir açıklama yaptılar. Ve bunların içinde Disney'in ünlü şeyi de var, patronu da var, varisi de var. O zaman ne oluyorlar? Ne oluyor? Sevgili dostlar, özellikle Covid-19 ile birlikte gördük ki, size bir bilgi de vereyim. Tarihte ilk defa dünyanın toplam milli geliri 2021 yılında 100 trilyon doları geçti. Ama baktığımızda son iki yıllık dönemde dünyanın en zengin elit kesimleri, en zengin 10 milyarderi inanılmaz bir servet elde ettiler. Yani adeta Covid-19 bütün insanlığın üzerine salınmış bir vergiye dönüştü. Ve bunun kazananı da küresel elitler. Ama tabii orada da namuslu insanlar var. Yani her zengini namussuz diye yaftalamamak lazım. Tıpkı her milletin iyisi, her milletin kötüsü de vardır. İşte bu anlamda baktığımızda 102 dünyanın önde gelen zengini dedi ki aynen şöyle: bizi şimdi vergilendirin dediler. Ve aynen şöyle diyorlar. Dünya çapında 102 zengin adil vergilendirmenin zengin ve fakir arasındaki uçurumu azaltacağını söyleyerek hükümetlere zenginleri vergilendirme çağrısında bulundu. Ve bizi şimdi vergilendirin diyorlar. Disney şirketinin varisi Abigail Disney'in de aralarında bulunduğu imzacı zenginler vergi kanunlarındaki yeniden düzenlemenin siyasete olan güveni yeniden tesis edebileceğini, bugün yayınlanan, işte 19'unda yayınlanan bir Mektupla açıkladılar. Milyonerler olarak mevcut vergi sisteminin adil olmadığını biliyoruz dediler. Evet, dediğim gibi orada da namuslu insanlar var. Ve serveti 5 milyon dolardan fazla olanlardan alınacak yıllık servet vergisi 2.52 trilyon. Yani dünyadaki zenginlerden serveti 5 milyon dolar ve üzeri olanlardan alınacak vergilerin %2, alınacak vergilerin önce %2, sonra %3, yani 5 milyon ve 50 milyona kadar %2, 50 milyondan sonra %3, 1 milyar dolardan sonrasından %3 alınacak toplam vergilerin, bakın bu kadarcık düşük vergilerin bile 2.52 trilyon dolardan fazla bir gelir elde edileceği. Bu ise 2.52 trilyon dolar ise dünyadaki değerli kardeşlerim, günlük dünyada 1 milyar insan ihtiyacı olan 2 litrelik suya muhtaç. Dünyada 7.9 milyarlık insanlığın yaklaşık 2 milyarı yarı aç, yarı tok yatıyor. Değerli kardeşlerim, dünyada her 4 saniyede bir çoğunluğu çocuk olmak üzere insan ölüyor. Böyle bir dünyada ben bu dolar zenginlerinin çıkışını önemsiyorum. O zaman buradan da bir şeyi söylemek istiyorum. Bugün gerek Müslüman Türkiye'de, gerek İslam dünyasında baktığımızda servetin uçlardaki, hemen bir ifade edeyim size değerli kardeşlerim, yeri gelmişken Türkiye'de bankalardaki mevduatın %58'i 380 bin kişiye aittir. Evet, bir kez daha söylüyorum. Bankalardaki mevduatın %58'i 380 bin kişiye aittir. O zaman bir tarafta fakr-ı zaruretten cayır cayır yanan insanlar, bir taraftan ki değerli dostlar, dün İstanbul Bakırköy'de evden çıktım, yürürken bir insanla karşılaştım. 40 yaşlarında. Ayağında ayakkabı yoktu. Bu kış günü üzerinde bir gömlek vardı ve açım diyerek ağlamaya başladı.
Eğer bunları görmez isek değerli dostlar, toplumlar ayakta ölür. Milletler ayakta ölür. Bunları görmek durumundayız. İşte bu noktada baktığımızda dünyada 102 zengin diyor ki bize şimdi vergi koyun diyorlar. Gerçekten de baktığımızda dünyada bir vergi adaletsizliğinin olduğunu görüyoruz ki önümüzdeki programlarda işleyeceğim. Zaten yeni Covid-19 sonrası başta karbon vergisi olmak üzere, otomobili olanlara olmak üzere yeni yeni vergiler geliyor. Yani küresel iklim değişikliğiyle efendim ilgili olarak, alakalı olarak yeni vergiler geliyor. Dünyada baktığımızda bugün 7.9 milyarlık insanın, bakın 7.9 milyar insan ama dünyadaki şu anda insanlığın borcu 340 trilyon dolar. Biraz önce arz etmiştim. Dünyanın 2021 sonu milli geliri 100 trilyon dolar ama şu anda insanlığın borcu, devletlerin borcu 340 trilyon dolar. Böyle bir dünyanın gitmesi mümkün değil. Değerli dostlar, Einstein'ı yetiştiren İsviçre'nin Yüksek Teknoloji Enstitüsü vardır. Orada 2012 yılında iki matematikçi, bir fizikçi, bizim gibi finansçı ve <clears throat> ekonomist de değil. Üç akademisyenin yapmış olduğu bir araştırma var. Bu araştırmada bir soru soruyorlar hocalar. Diyorlar ki dünya ekonomisini kim kontrol ediyor? Bunu merak eden dostlarımız eğer İngilizcesi olanlar var ise The New Scientific dergisi var. Yanılmıyorsam Ekim 2012 sayısında olacaklar. Orada detayını bulabilirler. Orada hocalar yaptığı araştırmada dünya ekonomisini kim kontrol ediyor? İşte bu sorunun cevabını araştırırken dünyadaki 43 bin şirketin küresel ekonominin, bunlar ulusüstü şirketler, %40'ından fazlasını kontrol ettiğini tespit ediyorlar. Hocalar burada da durmuyor. Peki diyorlar ki bu 43 bin ulusüstü şirketin sahibi kim? Değerli dostlar, 1318 Holding. Hocalar burada da durmuyorlar. Peki bu 1318 Holding'in sahibi kim diye baktıklarında da 147 adet dolar milyarderinin olduğu görülüyor. İşte buradan baktığımızda da biraz önce kendi vatanımızdan bilgi verdim. Bankalardaki, Türkiye'deki yaklaşık banka mevduatı değerli dostlar 5,5 trilyona yakındır.
Bu 5,5 trilyonluk banka mevduatının %58'i 380 bin Türk vatandaşına aittir. O zaman gün fedakarlık günüdür ve herkes biraz önce 102 dolar zenginin bize vergi koyun ve şimdi koyun dedikleri gibi Disney'in patronu varisi dahil bunu söylüyor ise bu ülkenin de sıkıntıları içinde mutlaka ve mutlaka bir seferlik böyle bir verginin Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntılara, insanlığın içinde bulunduğu bütün dünyada böyle bir vergilendirmenin daha adaletli olacağı, siyaset mekanizmasına güven sağlayacak ki zaten siyaset mekanizması 1978 Washington Mutabakatı, Washington Sözleşmesi diye bir sözleşmeden sonra giderek siyasetin yozlaştığı, giderek servetin tek elde adeta efendim şey yaptığı, toplandığı üçgenin tepesine doğru ki hemen söyleyeyim. Diyor ki hemen Büyük Depresyon adlı kitabı, Yeni Büyük Depresyon adlı kitabında James Rickards, ben iki kitabının da ön sözünü Türkçe'ye çevrilen ben yazdım. Diyor ki tedbirler alınmaz ise, yani biraz önce söyledim 102 zenginin söylediği gibi bir zengin 5 milyon dolar ve üzeri olanlara bir servet vergisi, buna benzer politikaları geliştirip uygulamaya konmaz ise dünya ve Türkiye bu depresyon, bu sıkıntı 30 yıl sürer diyor. Elimde kaynakları. Kitabı da var bunun bende. O zaman bu ülkelerin, bu milletin üzerinden bugüne kadar para kazanmış olan insanlar, zenginler, dolar milyonerleri, milyarderleri insanlık için, Türk milleti için bir kez fedakarlık yapmak durumundadır. Yoksa Gandhi'nin bir sözü vardır değerli dostlarım. Eğer Tanrı varsa ki vardır, bir Hintli için en iyi ekmek şeklinde gözükebilir diyor. Eğer bir tarafta milyon yığınlar, biraz önce arz ettim, 1 milyar insan susuz, 2 milyar insan yarı aç yarı tok geziyor ise bu dünyada buna Allah iyi demez. O zaman herkesin fedakarlık yapacağı, azın az, çoğun çok vergi vereceği bir yeni vergi düzeninin kurulmasının doğru olduğuna inanıyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.